Selamlar. Yüce Allah'ın rızası için uğraştığımız, hayırda yarıştığımız bir gün. O bugün işte, ne güzel. Allah'ın izniyle inşallah her zaman aynı düsturla, aynı hidayetle devam ederiz. Yaptığımız bu ameller bizlerin ebedi alemde huzur ve refah içinde yaşamamıza vesile olacaktır Allah'ın izniyle. Biz yeter ki hayrı gözetelim ve Yüce Allah'ın bizden istediği hayırları yapalım. İbadetlerimizi eksik etmeyelim. Şunu da unutmayalım. Bizim yapacağımız hiçbir ibadete haşa Yüce Allah muhtaç değil. Kimsenin yaptığı duaya veya ibadete muhtaç değil. Biz muhtacız. Ve bu dünyaya gelme amacımızı unutmayalım. İnsan fıtratı üzere Yüce Allah'ın rızasına uygun bir hayat sürmek onun en önemli görevidir. Diğer konular bir teferruattır. Gelir geçer. Bu dünyada elde ettiğiniz menfaatler emin olun kimseye kalmaz. Size verilen o nimetleri de Yüce Allah'ın rızası uğrunda kullanabiliyorsanız işte o zaman gerçekten takvalı bir kul olabilmişsinizdir. Bize verilen şu mükemmel beden, şu mükemmel nimetler, bunların hepsi Yüce Allah'ın rızasına uygun olarak kullanılmalıdır. Bu nimetlerin bir de hesabı var. Bunu unutmayalım. Ve bu hesap emin olun çok büyük. Mükemmel bir hesap. Düşünemeyeceğimiz mükemmellikte. Bu nedenle biz ince eleyip sık dokumalıyız bu konuda da. İnşallah insanlar her şeyden önce Yüce Allah'ın rızasını gözetir. Bu konuda ileri gitmeye çalışır. Diğer konuların hepsinin olacağını ve kimseye kalmayacağını düşünür. Bunları hatırlatma amacıyla insanlara anlatıyoruz her zaman. Elimizden geldiğince de fiiliyatta yaşayarak insanlara örnek olmaya çalışıyoruz. Biz gittiğimiz her yere o dosdoğru hayatı, takvalı kul profilini götürmeye çalışıyoruz. Bizi gören bir insan hayrın nasıl yapılacağını, ibadetlerin nasıl eda edileceğini, Yüce Allah'ın rızasına uygun işlerin nasıl yapılacağını görür, Allah'ın izniyle de öğrenir. Biz insanlara her zaman iyi niyetle yaklaşmaya çalışırız. Takvalı bir kulun Hayata bakışı budur işte. Yüzünden tebessüm Allah'ın izniyle eksik olmaz. Her zaman bir tebessümle insanlara yaklaşır. Tabii bu çevrenizle de alakalı bir durum. Çevreniz ne yazık ki batılda, haramda yarışanlardan olursa şaşırırlar bu durumlara. Aa derler, bu adam niye bu kadar hayırda yarışıyor? Bu kadar ibadet neden yapıyor? Ya da neden her zaman mutlu? Neden her zaman yüzünde bir tebessüm var? Tebessümün sadaka olduğunu bilmezler. Ne yazık ki hani dinimizi hiç anlamayan, hiç uygulamayan, her şeyi basitmiş gibi gören cahil bir zihniyet var. Dünyanın her köşesinde var ne yazık ki. Bakın bunun milleti, dili, dini, ırkı falan yok. Yüce dinimiz İslamiyet'i insanlar anlamalılar. Şu mükemmel kainat, şu gördüğünüz uçsuz bucaksız evren, hepsi Yüce Allah'ın rızasına uygun bir hayat sürdürülmesi için gelmiştir. Yüce Allah'ın yarattığı bize verilen nimetlerdir. Bu dünyanın geçici olduğunu herkes biliyor. Ahiret inancı olan herkes biliyor. Zaten oraya da inanmayan insanlar aklını kiraya vermiş. Ne yazık ki şeytanın adımlarını takip edenlerdir. Yani biz şunun da kararını verelim. Biz Allah'ın rızasına uygun bir mümin mi olacağız yoksa kafir bir mahluk mu? Ne yazık ki ikinci seçeneği seçiyor ve devamlı şeytanın adımlarını takip ediyorlar. Bakın kimseyi suçlamak için söylemiyorum bunları. Ama insanlar şu günlerini, aylarını, yıllarını hayırda, Yüce Allah'ın rızasına uygun bir şekilde geçirmesi gerekirken bakıyorsunuz her türlü nefsi, keyfi, batıl, haram işleri yapıyorlar. Haram konuları bile bile yapıyor. Böyle bir cahillik olabilir mi? Ama ne yazık ki oluyor. O kadar ne yazık ki gözleri kör, kulakları sağır, kalpleri mühürlü bunların. Faiz haramdır. Faiz alıyor. İçki içmek haramdır. İçiyor. Zina haramdır. Yapıyor. Hırsızlık yapıyor. Kul hakkı yapıyor. Her şeyi yapıyor. Haram ne varsa yarışıyorlar. Ne yazık ki böyle. Biz Yüce Allah'ın dediğine itibar eder. Onun yolundan Allah'ın izniyle gideriz. Bizlere söylenen farzları yaparız. Diğer konular bizim için bir bu dünyanın geçici menfaatidir, masalıdır. Kimseye de kalmaz.
Bunların peşinden gidecek de ne biraz da Yüce Allah'ın rızasına uygun yaşasınlar. Bizlerin kurtuluşu buradadır. İnşallah insanlar düşünür ve anlar. O hayrın, takvalı hayatın yolundan gider diyorum. Hoşça kalın.